Savaş deneyimi olan var mı? Pekala, deneyimleme zamanı geldi.
Senin gibi güçlü değiliz. Sadece çocuğuz.
Unutmayın, siz Asgardlı çocuklarsınız.
Ben değilim. Ben Lycan'lıyım.
İyi de ben de Midaslıyım ama.
Tamam tamam anladım ama bugün Asgardlısınız. Şimdi silahlarınızı alın. Gidip ne buluyorsanız alın. Buraya getirin. Çabuk çabuk. Peki tamam hadi. Yaklaşıyorlar, acele edin. Bugün tarihe geçecek bir gün. Bugün önümüzdeki nesiller boyunca konuşulacak bir gün. Bugün uzay Vikingleriyiz. Selam! Dur! Bu silahları tutan ve eve döneceğine inanan kim olursa olsun, eğer sadıksa, işte o zaman sınırlı bir sürede olsa Thor'un gücüne layık olacak! General Axel, o baltaya doğru ordunuza liderlik edin.
Onlara gününü göstereceğiz. Asgard için.
Hayır. Jane. Kılıcı yok edersek o da ölür.
Geçit neredeyse açık. Fırtına kesiciyi durdur. Merak etme, o bende.
Fırtına kesici, kes şunu. Kendine gel, bak ne yapıyorsun. Seni oradan çıkaracağım. Bak, hadi. Hadi dostum. Ver arkadaşımı hemen bırak.
Kaybettin Lady Thor.
Birincisi, benim adım Güçlü Thor. İkincisi, Güçlü Thor diyemiyorsan eğer, şu da olur. Doktor Jane Foster.